Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, yine Yemin setinden çok güzel kareler geldi. Gördüğünüz gibi Gökberk Demirci ve çok sevdiği Gül ablası ile birlikte samimi fotoğraflarını paylaşmışlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'ye Yemin dizisinde çıkmasını, yani 4. sezonda bu dizide olmasını istemişler fanları, fakat diziyi çok sevdiğini, ekibi çok sevdiği için ayrılmamasını söylemiş. Gördüğünüz gibi yine Gül ablasıyla çok güzel fotoğraflarını paylaşmış ve çok güzel bir ekip olduklarını, diziyi çok sevdiğini söylemiş. Gül ablaya da Gökberk Demirci'nin bu samimi fotoğrafları Gökberk Demirci kendi sosyal medya hesabından paylaşmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.